Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Aracımız burada ve elimde böyle bir sprey var. Bu ne diye soracak olursanız arkadaşlar şöyle göstereyim. E, Glint Car e, marka. Bu arada reklam değildir. Arabanın koltukları çok pis arkadaşlar. Malum iki tane ufak çocuk olunca size şöyle koltuğu da göstereyim hatta. Gel böyle koltuğu çek yakından şöyle. Gördüğünüz gibi çocukların e, vermiş olduğu kirden dolayı e, böyle görünülen e, pislikler, işte dökülen su gibi vesaire, işte yemek artıkları vesaire. Tabii süpürüyoruz e, periyodik olarak ama maalesef koltuklardan bu kiri öyle normal silmeyle çıkartamadık. Daha önce e, Würth marka bir ürün almıştım. O ürünle e, başka bir model aracımda denemiştim. Şimdi bunu e, sosyal medyada karşıma çıktı. Reklamlarda çok iddialı olduğu söyleniyor. Şimdi bunu deneyeceğim. E, bu uygulamayı da hep birlikte size göstermiş olacağım arkadaşlar. Nasıl bir performans verecek? Gerçekten e, bu temizliği e, söylenilen, iddia edilen oranda çıkartıyor mu, çıkartmıyor mu? Bunu hep birlikte e, şahit olacağız. O zaman ne yapıyoruz? Vakit kaybetmeden videoya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi uygulamaya başlayacağım. Bize lazım olan bu spreyin yanında şöyle güzel bir bez lazım olacak. Hafif nemli olacak arkadaşlar, ıslak olmayacak. Şimdi öncelikle şöyle yapalım. Ee, uygulamaya başlamadan önce koltuğu ben tozunu aldım, süpürdüm. Şimdi öncelikle şu alan, özellikle şu alan görüldüğü gibi bakın şöyle sudan dolayı küçük kusmalar olmuş. Şu lekeleri normalde sildim ama normal silmeyle maalesef çıkartamadım. Şimdi uygulamaya başlayalım. Hadi bismillah. Şöyle sıkıyorum. İnşallah kusma yapmaz. Bu çok amaçlı arkadaşlar. Bunları jant temizliğinde, evdeki koltuk, e, kanepe, işte çekyat vesaire neyse o alanlarda da kullanabiliyorsunuz. Ben yoğunluğu öncelikle şu orta alana vereceğim. Şöyle bir çeksin. Şimdi bezimi alıyorum. Şöyle kat yaptım. Şöyle silmeye başlıyorum. Mesela Würth'ünkünü kullandığımda biraz köpürtmüştü. Bundan daha çok köpürtmüştü. Bunda öyle köpük olmadı. Bak mesela şurada bir leke var. Bak şunu henüz hiçbir şey olmadı. Değişen bir şey olmadı. Orayı biraz daha sıkacağım.
Şöyle emsin biraz bakalım. Bakalım. O oraya emene kadar ben şu alanları sileyim. Şöyle bol bol sıkıyorum. O orta alandaki yer emilene kadar ben şu kenarları sileyim. Merak ediyorum bakalım sonucu güzel olacak mı? Eğer memnun kalırsam size de linkini paylaşırım arkadaşlar. Bir de tavanda küçük bir leke vardı. Şurayı da çeker misin bak. Şuraya e, tatile gittiğimizde çocuklar meyve suyu sıçratmıştı. Silmedim. Şuradaki sarı lekeler gözüküyor mu? Alıyor mu kamera? Değil mi? Bak şuralar. Şimdi orayı da deneyeceğim. Önce koltukları bir sileyim. Evet, şu lekeye takıldım. Bakalım çıkartacak mı? Hafif bastırarak siliyorum. İnşallah güzel sonuç alırız. Arkadaş buraya da ne döküyor? Ama bakın büyük ölçekte çıktı. Hafif kaldı. Silmeye devam ediyorum. Silmeye devam ediyorum. Şurayı da yırtmışız ya. Bizim kesin Deniz'in işi. Evet arkadaşlar, şuraya özellikle odaklanmanı istiyorum. Bakın burada e, ciddi manada çıktı. Küçük bir leke kaldı. Oraya bir daha e, sıkacağım. Azıcık geri alalım. O onu orada emsin. O emene kadar ben şuralardan bir kat daha geçeceğim. Bakın bezdeki renkte fark ediyor mu? Sapsarıydı. Şimdi hafif biraz griye döndü. Bu demek ki işe yarıyor. Şöyle arkadaşlar, aynen şu pozisyonda daire çizerek çok aşırı bastırmadan, kokusu da böyle sabun gibi kokuyor. Biraz ee, şu lekeyi de göstereyim bu arada, bakın. Diğer şu an uygulama yapmadığım yer, uygulama yaptığım yer aradaki farkı görebiliyorsunuz.
Şimdi odak noktama bir daha uygulayalım. Eğer burayı çıkartıyorsa arkadaşlar bu ürün bence hakkını veriyor. Az geri alalım. Evet, şöyle hafif bastırarak. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Şuraları falan da gayet güzel yaptı ya. Şuraya biraz daha bastıracağım. Takıldım buraya. Yani çok az, bilmiyorum kameraya ne kadar yansıyor. Az geriden alırsak evet çok az böyle küçük bir leke kaldı. Önceden çok bariz belliydi. Az uzaktan al şimdi mesela. Dışarıya çık. Az uzaktan al. Bak bakalım aradaki farkı bakalım nasılmış. Bir şey söyleyeyim mi? Gayet iyi bence. Yani buna da şükür. Bu fiyata buna da şükür diyelim. Şurada var mesela. Şurayı al. Bak bak şunu bak görüyor musun? Bak o var. Bak şu tavana bak. Tavandaki sarılığı görebiliyor musun? Mesela Elif'ciğim gördün mü? Arkadaşlar bakın buraya mesela bunu bak yeni fark ettim. Buraya da bir sıkacağım. Tavana da deneyelim. Bakalım çıkartacak mı? Buraya ne sıktınız siz böyle? Bir şey söyleyeyim mi? Gayet iyi. Övmek için demiyorum arkadaşlar. Vallahi iyi. Gördüğünüz gibi tertemiz yaptı. Şurada da var. Heh. Oraya da sıkayım. Oraya da uygulayalım. Arkadaşlar şimdi oto kuaföre götüreceksin. üç bin lira beş bin lira vereceksin. Yani tabii ki veren verir, verilir de. Yani zaman tasarruf vakti. Bak ne güzel tertemiz çıktı. Yaptığınız işi en fazla on dakikalık bir işlem ya. Maksimum. Yani cebi de düşünmek lazım. Bence var ya çok güzel oldu ya. Şuraya son bir uygulama daha yapacağım. Muhtemelen başarılı olacak. Şimdi arkadaşlar şöyle az çeksin. Her detayı kaçırmadan sizinle paylaşıyorum ki.
İşe yarayıp yaramadığını görelim. Hani bu daha önceden yapılmış, test edilmiş, sonradan <laughs> prova gibi önünüze çıkmış bir şey değil. Ben de ilk defa aldım, geldi. Deniyorum. Denerken de sizinle paylaşıyorum. Katıksız, editsiz, arka plansız, doğal. Neyse o. Bir şey söyleyeyim mi? Gayet güzel oldu. Gayet güzel oldu. Tamam, çek elini. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi diğer tarafı yapalım. Ürün güzel arkadaşlar. Bunda çok, çok kimyasal yok. Ana temel etkileşeni reçineden bahsetmişler. Yani herhangi bir kusma da yapmadı. Zaten çok ıslak ıslak silmiyoruz. Gayet başarılı. Mesela şuralar şöyle, şuraları da sıkayım. Zaten kumaşlar için özellikle çok övüyorlar, methediyorlar. Yapalım, sonra arabanın içinde süpürürüz artık. Şimdi şurada bir leke var arkadaşlar. Orayı da deneyeceğim. Şöyle. Çok şipşak ya. Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel. Bakayım. Az geri al. Çok başarılı. Ben beğendim. Hakkını veriyor. Şu yere bir uygulamayı yapayım. Az kurumasını bekleyeceğim. Ondan sonraki süreçte herhangi bir kusma yapacak mı? Onu merak ediyorum. Şimdi arka koltuk gayet güzel oldu. Arkadaşlar şu tavanı demiştim. Bakın şurada meyve suyu lekesi. Şöyle sıkalım. Hop. Sıkma. Şimdi bakın.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok rahat çıkartıyor. Çok rahat. Ben bunu ıslak mendille sildim. Normal ıslak bezle silmiştim. Çıkartmamıştı. Böyle bir ürün alırsam silerim diyordum. Buna nasip oldu. Gördüğünüz gibi tertemiz. Bakın şurayı çek. Bak şu güneşlik. Görüyor musunuz? Leke. Şimdi öne geçeceğim. Güneşliği sileceğim. Bakalım. Orada da aynı performansı verecek mi? Şöyle. Hop.
Hemen.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi ya. Elif'ciğim güzel değil mi?
Şurada, şurada da leke var.
Nerede?
Şu taraf.
Heh. Çok iyi. Ön koltuklarda yoktu zaten bir şey arkadaşlar. Beni asıl ilgilendiren konu arka koltuktu. Şimdi şu kol dayama var. Malum. Buna temas çok. Bunu da bir silelim. Gayet başarılı. Kol yorma derdi de yok. Çok iyi. Gözümden kaçan başka bir yer var mı? Bakıyorum, onu da size paylaşacağım da.
Şurada çok azıcık kalmış.
Nerede? He evet, doğru. İyi yakaladım. Şurada. Şimdi orayı da hemen silelim. Hemen.
İki ovalamada çıkıyor zaten.
Evet. Çıkıyor. Çok iyi. Gayet başarılı. Lekelere son. Evet arkadaşlar. Uygulamayı bitirdim. Ee, koltuklar kuruyana kadar, kuruduktan sonra size sonrasının halini göstereceğim. Ondan sonra bir de jantta deneyeceğim onu. O arada jantı deneyelim. Bakalım jantta nasıl, başarılı mı? Evet arkadaşlar, jantları görüyorsunuz. Araba pis. Yıkamadım arabayı. Jantta kir. Normalde bunu püskürtme, yani önce aslında yıkayarak yapmak daha sağlıklı olur ama yani öyle yazıyor. Biz deneyelim bakalım. Bunda jantta başka bez kullanacağım. Pis bez kullanacağım. Şöyle bir sıkalım. Bakalım güzel bir etki verecek mi? Bu tamamen spontane gelişmiş bir durum. Sizlerle paylaşmak adına çekiyorum bunu. Bir şey söyleyeyim mi? Tahmin ettiğimden daha iyi.
Bayağı parlak, parladı yani.
Evet Elif'ciğim. Şu göbeği de silelim. Arkadaşlar bunu jantlarda da, koltuklarda da, evinizde de, arabanızda da, yani kumaş olan her yerde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bakın gayet, hani yıkadıktan sonra bir süre, süre sonra hemen kuruyunca eski halini alıyor. Öyle değil. Gayet tertemiz. Bütün tozu arındırdı. Sadece yaptığımız işlem bir dakikalık işlem. Plastik aksamlarda da oluyor deniyor ama onu da deneyelim mi? Gel kız. <laughs> Gel onu da deneyelim. Dur şuraya sıkıyorum. Malum pis görüyorsunuz. Bak. Arkadaşlar mazur görün. Yani çocuklar indiği için haliyle biraz araba pis. Yıkayacağım da bu videoyu sizinle paylaşayım diye vakit varken hemen biraz hızlandırılmış oldu ama bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel.
Çok güzel.
Çok iyi. Gayet iyi. Arkadaşlar işlemimizi tamamladık. Çok e, tahmin ettiğimden gayet güzel, başarılı bir sonuç aldım. E, yaklaşık saate bakıyorum. Bir kırk beş dakika kadar bir zaman geçti. Şimdi bu zaman zarfında nasıl bir sonuç almışız? Hadi hep birlikte görelim. Kamerayı şöyle devir alıyorum. Bakın arkadaşlar. Hemen size şöyle göstereyim. Bakın şu ortadaki leke özellikle gitti. Şöyle şunu atayım. Bakın. Bilmiyorum kameraya ne kadar yansıyor ama hani koltuklarla alakalı herhangi bir kusma, herhangi pis leke. Bakın özellikle şu siyah bölgedeki, bakın özellikle şu siyah bölgedeki bütün o pis e, şeyi, yani tabakayı arındırdı. Gayet güzel, hijyenik, temiz koltuklara sahip olduk. Yine şu arkada tavanda, yine şu önde gördüğünüz gibi sarı meyve suyu lekeleri vardı. Onların hepsi gitti. Bakın şu siyah yeri sildiğim yaklaşık bir yarım saat kadar bir zaman geçmesine rağmen kuruduktan sonra herhangi bir değişme olmadı. Keza şu jant kapağını da göstereyim size. Bakın bunu da sileli. Dediğim gibi yarım saat kırk beş dakika aralığında bir zaman zarfı geçti. Herhangi bir e, tozlanma, kuruması halinde herhangi yine eski haline alma gibi bir durum söz konusu olmadı. Gayet güzel, başarılı, tahmin ettiğimden güzel çıktı. Evet arkadaşlar, bir e, işlemin daha sonuna geldik. Gayet başarılı, güzel. Tahmin ettiğimden inanın bu kadar güzel olacağını tahmin etmiyordum. Gayet başarılı olduğunu sizlerle birlikte şahit olarak ben de denedim.
Ayrıca bu ürünle ilgili videoyu sonlandırmadan şu bilgileri de sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Bunları e, kaporta aksamında kuş pisliği, ağaç reçinesi gibi bu yapışkan e, kaportaya zarar verecek e, maddelerde de bunu gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. E, çıkarttığını iddia ediyor ki mutlaka çıkartacaktır. Eğer çıkartmasa bunu belirtmezlerdi zaten. Video umarım işinize yaramıştır arkadaşlar. Bunu farklı yerlerde de deneyeceğim. E, ev mobilyasında da deneyeceğim. Lekelerde işte çocuklar çikolata döküyor, süt döküyor vesaire. O tip durumlarda nasıl hemen e, aksiyon gösteriyor mu, reaksiyon gösteriyor mu? Onlarla sizleri, e, onları da çekerek sizlerle paylaşmış olurum. Aklınıza takılan bir soru işareti olursa yine yorumlarda paylaşırsınız. E, ben de size elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım arkadaşlar. E, ürün linkini de açıklamada paylaşacağım. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.